Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine PLAGOLD şeftali bahçemizin içerisindeyiz. Neler yapıyoruz, neler uyguluyoruz bahçemizde, hangi aşamadayız, son durumumuz neler bahçede, neler var neler yok. Bunların yine detaylı bir üçüncü videosundayız. İlk videomuzda bahçemizi nasıl budadığımızı anlatmıştık. Diğer videomuzda yapmış olduğumuz zirai ilaçlardan, onun dışında yapmış olduğumuz uygulamalardan bahsetmiştik. Son videomuzda ağaçlarımızda daha yapraklar çıkmamıştı, sizlere gösterdiğimiz üzere çiçekler vardı. Şimdi Allah'a şükür ağaçlarımızda yapraklarımız güzelce çıktı. Üzerinde meyvelerimiz belirginleşti artık. Neler var neler yok, ağacımızın başında kaç meyve var, bunları nasıl döküyoruz, nasıl işlem yapacağız, tüm bunların en detaylı anlatımını sizlerle gerçekleştireceğim inşallah. Daha önceki videolarda da söylediğim üzere bizlere bu kişilerin ulaşmasını istiyoruz. Yani bu şekilde PLAGOLD bahçesi olan, işlem yapan kişilerin altta yorumlarda buluşalım. Benim yapmış olduğum hataları, eksikler varsa onları tartışalım. Sizin daha iyi yaptığınız varsa onları konuşalım. Veyahut da benim bu sizlere anlattığım şeylerden kafanıza yatan varsa onların değerlendirmesini sizlerle beraber e, videomuzun altında gerçekleştirelim dostlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. E, etkileşim halinde kalalım. Birbirimizin gelişimi, daha ileriye gitmesi, yapmış olduğumuz işlerin daha güzel olması için birlikte etkileşim halinde olalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bahçemizdeyiz. Şöyle ağaçları da sizlere gösteriyorum. Şu anda tekrardan en son yapmış olduğumuz zirai ilaçlamanın üzerinden yaklaşık bir, bir ay, bir ay, bir hafta gibi bir zaman geçti. Şu anda yine bir zirai ilaçlama içerisindeyiz. Bundan önce yapmış olduğumuz bazı gelişimlerin videosunu çekemedik. İşlerin yoğunluğundan dolayı tüm detaylarıyla sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Şu anda yine bir zirai ilaçlama yapıyoruz bahçemizde. Bu zirai ilaçlamanın asıl sebebi ne? Niçin yapıyoruz? Birincisi mantar hastalığı. Evet, şeftalide genelde mantar hastalığı olmaz da denir ama birkaç yerde ziraatçimize göstermiş olduğumuz yerlerde mantar hastalığını tespit ettik. Bir tane mantar hastalığı için zirai ilacımız var. Bir de kırmızı örümcek. Yani ciddi manada bir kırmızı örümcek tespiti gerçekleştirdim bahçe içerisinde. Bunun için birin dışında bir de böyle genel hani ufak tefek ilaçlar olur katmış olduğumuz ilaçların içerisine. Ee, hani nedir? Çok büyük bir meyveye ve ağaca etkisi olmayan ama bulunmasını da istemediğimiz zararlar için de bir tane de ilaç kattık. O şekilde genel bir ilaç varmış. Bunların hepsini ziraatçimiz söyledi. Sizler de kendi ziraatçinize danışırsınız. Ona göre işlem, ona göre uygulama gerçekleştirirsiniz. Şimdi dostlar biz ne dedik? İlk videomuzda PLAGOLD videosu çekmeye başladığımız ilk videomuzda ne dedik? Bir iş başından düzgün gelirse, yani başından düzgün yapılırsa bir iş, sonu ortası da o şekilde düzgün gider. Şimdi biz burada sizlerle bunları değerlendireceğiz. Nasıl değerlendireceğiz?
Şimdi biz budamayı doğru yapmış mıyız? Ondan sonra seyretme işlemini doğru yapmış mıyız? Neleri doğru yapmışız, neleri yanlış yapmışız? Bunların en detaylı, en güzel anlatımını sizlere gerçekleştireceğiz. Bu Plagold'un e, şeftali türleri içerisinden olan PLAGOLD on şeftalinin neler yaptığımızı, neler yapabileceğimizi sizlerle en iyi şekilde değerlendirmeye, üzerinde konuşmaya, e, ileriye gitmek için e, fikirlerimizi beyan etmeye devam edeceğiz. Evet, şu anda bizim yapmış olduğumuz zirai ilaçlama da bu şekilde. E, yaklaşık bir önceki ilacımızı bir ay önce vurmuştuk. Şu anda üçüncü uygulamamızı gerçekleştiriyoruz bahçemizde. Sizler de hastalıkları tespit etmek için ağaçlarınızı sık sık kontrol edin. İlaç, e, böcekler, e, zararlı böceklerin bahçemize girdiğinde andan itibaren müdahalede bulunmamız gerekiyor. Çünkü burada verilen bir emek var. E, ciddi manada bir e, geçim kaynağı var. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi turbomuzu açtık. Turbomuzun basıncını yükselttik. Bakalım nasıl bir uygulama yapıyoruz. Onu da sizlerle yine paylaşalım. Evet dostlar, zirai ilaçlamamız bu şekilde devam ediyor bahçemizde. Şöyle bir bahçemizin son halini videodan izleyenler neydi? Bir önceki ilaçlamamızda ne demiştik? Daha yapraklar tam çıkmamıştı. Yapraklarda böcek olmaması için gerekli uygulamayı yapmıştık. Allah'a şükürler olsun ki bahçemizdeki ağaçlarda yapraklarımız güzelce yeşillendi. Meyveye döndü çiçeklerimiz. Ondan sonra burada ne demiştik? Çiçek zamanı arıların işlemde olduğu zaman da ilaç vurmuyorduk. Onlara da dikkat ettik, özen gösterdik. Hem arıları korumuş olduk, hem ağaçlarımızın daha verimli hale gelmesini sağladık. Hem de bir canlıya zarar vermemiş olduk. Tüm bunlara dikkat ettik. Allah'a şükür çiçeklerimiz güzelce meyveye döndü. Ee, şimdi burada tabii Ne diyorlar? Arılar yok olduğu zaman insanoğlu da yok olacak diye birçok yerde makalede yazıyor. Birçok yerde yazılar var. Bunların üzerine yazılmış olan araştırmalar var. Elbette ki arılar yok olduğu zaman insanların yok olacağı da aslında birer e, araştırılacaktan ziyade bir artık gerçek diyebiliriz yani şu anki günümüzde. Çünkü arıların o kadar çok güzel işlevleri, o kadar güzel yapmış olduğu, programlanmış olduğu dünyaya gelmedeki amacı var ki Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş. Onların öyle bir görevleri var ki, öyle güzel görevleri var ki bu görevler yerine gelmediği zaman bunun yerine başkasının getireceği veyahut da başka bir e, canlının bu işlem yapabileceği bir e, herhangi bir durum mevcut değil. O yüzden her zaman olduğu gibi arılarımıza sahip çıkıyoruz. Arılara özen gösteriyoruz. Şimdi burada sizlerle ilacımızı uyguladık. Ee, onun dışında e, bir önceki vurmuş olduğumuz, bakın şöyle yaprağı göstereyim size. Bakın şurada şu an tam güneş vuruyor ama yaprak belli oluyor mu? Tam kameradan göremiyorum. Böcek yaprağı yemiş. Bakın böcekler geldiği zaman yaprakları bu şekilde yiyorlar. Tabi onların da e, yapmış olduğu şey bu. Ağaca geldiği zaman yapraklarını yiyecekler. Yaprakları yiyerek kendilerini hem zarar veriyorlar hem kendileri hayatta kalmaya çalışıyorlar. Böyle bir kısır döngü var. Şimdi burada bizim değerlendireceğimiz olaylardan bir diğeri bu ağaçlarda seyretme işlemini nasıl yaptık, nasıl yapıyoruz, bunlarla da değineceğiz sizlere. Bizim bu ağaçtaki olması gereken tonajımız ne kadar? Yani bu ağacın bize bu yaşında, şu an üç yaşında kaç kilogram meyve verse iyi olur veyahut da nasıl bir seyreltme yapmamız gerekiyor? Bunları da sizlerle detaylamaya çalışacağız. Derinlemesine anlatmaya çalışacağız ama dediğim gibi bu anlatmış olduğum bilgiler yüzde yüz doğru olan değil. Benim yapmış olduğum, yani iki yüz elli tane PLAGOLD on şeftali bahçemde kendimin sorduğu, ettiği, yapmış olduğu bilgiler. Bunların içerisinde ben anlatıyorum ki yanlışım varsa bu videoyu dinleyen birisi, bir din kardeşimiz desin ki burası yanlış. Bu yanlışları konuşalım, doğruya gitmemiz gerekiyor. Çünkü e, bu yaşımıza kadar, bu yapmış olduğumuz işlere kadar hep sürekli bir bilgisizlikten, hep bir sürekli etkileşimsizlikten kaynaklanan sıkıntılar yaşadık. Nedir? Ya herkes farklı bir şey söylüyor. Şimdi burada en doğruyu kim söyleyecek? Yaşayan söyleyecek. Yani bahçesi olan adam söyleyecek sana. Diyecek ki bak ben bunu yaşadım böyle oldu. Ben bunu yaşadım böyle oldu. Çünkü ben bir önceki videoda PLAGOLD, pardon bir önceki videoda anlatmış olduğum Black Splendor Angelica siyah eriğimizin şeylerinde on yıl boyunca, yedi yıl boyunca çok şey yaşadım. Yani şimdi bana sorsan çoğu konuda bilgilerim var. Çünkü birebir yani beş yüz tane altı yüz tane ağaçla ilgilendik. Bir sürü sorunlar yaşadık. Bunları gidermeye çalıştık. Gideremedik. Sonunda e, istediğimiz sonucu elde edemedik ama tecrübe edindik. Şimdi benim o videoyu çekme sebebim, normalde ben o ağaçları doğrayacağım ama niye? Çünkü çekiyorum, sizlerin de bilgisi olsun. Ben bu işim bitti. PLAGOLD artık bir daha Black Splendor diye bir erik ağacı dikmeyeceğim ama en azından dikecek birisi varsa faydalansın. Bu videoyu çekenden de Allah razı olsun desin diye E, bu videoları çekiyorum. Sizlerle o videoları özellikle paylaşıyorum. Özellikle bu Black Splendor çekmemin sebebi bu. Yoksa bu sene ben bütün ağaçları yüzde doksan dokuz kırıp geçeceğim. Bahçeyi iptal edeceğim zaten. E, bu sene bakalım yetiştirecek mi, o bile tartışılır. E, şey, erik ağacımızın durumları çok iyi değil. Çünkü dibine dip kurdu geldi. Dip kurdu geldiği için ağaç çalışamıyor. İstediği e, verimi, kaliteyi elde edemiyor. Şimdi onların da seyretmesi var. Onları da yapacağız. Onları da sizlerle detaylayacağız. Şimdi biz bu e, bahçeyi videoya çekemedik. Çoğunu seyrettik. E, ağaçlarımızın seyretme işlemini gerçekleştirdik. Şu şekilde videoda görüyorsanız zaten daha meyveler e, çok belirgin değil. Ağacın içerisinde yaprakların arasında kalıyor. Onları sizlere göstereceğim. E, tabi burada yapmış olduğumuz budama sisteminin avantajları ve dezavantajlarını da konuşacağız. Seyretmemize faydası oldu mu olmadı mı, nasıl bir durum oldu, onları da değerlendireceğiz. Evet, şu anda e, durumlar bundan ibaret. İlacımızı bitirelim. İlacımızı bitirdikten sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bahçemizde gerekli ilaçlamaları yaptıktan sonra, gerekli bakımları yaptıktan sonra şimdi de e, bahçemizdeki ağaçlarımıza vitamin vereceğiz, mineral vereceğiz. Bir önceki videolarımıza baktığınız zaman ağaçlarımız daha çalışmaya başlamadan önce bir gübreleme yapmıştık. Oradaki çalışmaya başlama atak sürecinde yardımcı olmak adına gerekli vitaminleri vermiştik. Şimdi ise ağaçlarımızda meyveler oluştu. Küçük küçük çağla dediğimiz kıvamda meyvelerimiz meydana geldi. Bundan sonra ise ağaçlarımız artık meyveleri olgunlaştırmaya çalışacak ve burada tekrardan bir efor sarf edecek. Bu eforu sarf edebilmesi için yine bir desteğe, yine vitamin ve minerallere ihtiyacı var. Burada benim yapmış olduğum gübreleme nitrat. Yani tam yaklaşık olarak yüzde kırkı içerisinde azottan oluşan nitrat dediğimiz gübrelemeyi yapacağız bu işlemde. Ne kadar koyacağız peki ağaç başına? Ortalama iki yüz gram koyacağız. Bunu da yaklaşık iki avuç olarak söyleyebilirim sizlere. Avucunuzu sıkmadan şöyle genişçe aldığınız zaman ortalama iki yüz grama tekabül edecektir. Bu şekilde bir gübreleme işlemi gerçekleştireceğiz ağaçlarımızda ve bunun sonucunda daha güzel bir meyve elde edebilmek, daha hızlı, daha çabuk olgunlaşan bir meyve elde edebilmeyi umaraktan çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi yine şu şekilde helkeye gübrelerimi aldım. Güzelce, şimdi güzelce gübrelerimizi ağaçlarımızın kenarlarına vereceğiz. Peki nasıl vereceğiz? Bir önceki videomuzda olduğu gibi ağaçların iz düşümüne atacağız gübrelerimizi. Çünkü dibine atmayacağız. Dibine atma gibi bir olay hiçbir zaman olmayacak. Ağaçların iz düşümüne atıp bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi nasıl gübreliyoruz? Şöyle bir avucumuzu aldık. Ağacın iz düşümünden şu şekilde serpe serpe güzelce devam ediyoruz. Evet, bu şekilde ağacımızın iz düşümüne serpe serpe gübrelerimizi bırakıyoruz. Hem bu şekilde ağaçlarımız daha güzel, daha verimli meyveler elde edeceğiz. Hem de ağaçlarımız zorlanmayacak.
Evet, bu gübrelemeyi gerçekleştirirken fark ettiyseniz ağacın alt kısımlarına gübre koymuyorum. Niye? Bizim olmuş olduğumuz tarlamızın olmuş olduğu yer aşağı kısma bir tık meyilli. Meyilli olduğu için burada yağış ve herhangi bir durum geldiği zaman o gübrelerin boş alana, yani şu bulunmuş olduğumuz tarlada herhangi bir ağacın uç noktasının bulunmadığı boş alana gitme gibi bir durum olduğu için genel itibariyle yanlar ve üst kısma, üst kısma daha çok atıyorum. Yanlara bir tık daha az atıyorum. Bu şekilde en azından bir yağış geldiğinde gübreler aşağı doğru gitse bile ağacın alt kısmındaki köklerine de bu şekilde faydalanmış olacak. Sizin de eğer ki bulunduğunuz yer biraz meyilli ise bu şekilde siz de uygulamanızı yapabilirsiniz. Evet, uygulamamıza devam edelim. Evet, buradaki diğer bir önemli husus ise zayıf olan ağaçlarımıza üç avuç olarak atıyorum. Yani onlara bir tık fazla atıyorum ki onların daha fazla ihtiyacı var. Daha da güzel gelişmesini istediğimiz için onlara bir tık daha fazla atıyorum. Bunu uygulamayı da bu şekilde gerçekleştiriyorum. Burada birkaç tane de zeytin ağacım var. Onlara da atabilirsiniz. Burada benim ekmiş olduğum yine patatesler var. Onlara da atabilirsiniz. Kısacası bahçenizde bulunan her türlü tüketilebilecek meyve ve sebzelere bu nitrat gübresini gönül rahatlığıyla atabilirsiniz. Evet dostlar, bu gübreleme işini de burada bitirdik. Şimdi sırada bahçemizde yapılacak olan diğer bir iş var. Bir türlü çözüm üretemediğimiz, bir türlü e, istediğimiz çözüme ulaşamadığımız dip temizliği, yani zararlı otlarla mücadele etmemiz gerekiyor. Burada sizlerin de bahçesindeki zararlı otlarla ot ilacı dışında nasıl bir mücadeleniz varsa bunu yorumda belirtirseniz bizler de onu uygulamaya çalışabiliriz. Sonuçta el gücüyle bir yere kadar gidiyor. Ciddi manada sıkıntılar oluşturuyor. E, omuz çürütüyor yapmış olduğumuz iş. Eğer ki sizin omuz çürütme dışında teknoloji olarak nasıl yapıyorsunuz? Burada şunu söyleyebilirsiniz.
Duyargalı çapalardan bahsedebilirsiniz. Ama bu duyargalı çapalarda hortum var, sulama hortumu var, damlamamız var ağaçların dibinde ve yaklaşık dört tane hortum var. Şimdi bu hortumla duyargalı çapada nasıl bir işlem yapıyorsanız, bunu kullanıyorsanız bunları yorumlarda belirtirseniz, etkileşim halinde olursanız, olursak ben de bu şekilde bir duyargalı çapa almayı planlıyorum. Böyle bir düşüncem var. Şu anda araştırma evresindeyim. Sizlerin de fikirleriyle, yardımlarıyla kafamdaki soru işaretlerini giderebileceğimi düşünüyorum. Altta yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum bu konuda. Evet dostlar, şimdi PLAGOLD şeftali bahçemizde dip temizliği, ot temizliği yapıyoruz. Bu dip temizliği, ot temizliği yaparken bu Black Splendor bahçemizdeki yaşamış olduğumuz dip kurdunu bahçemizdeki ağaçların köküne salan böcekle karşılaştık. Bu böceği sizlere göstermek istiyorum. Bu böceği tanıtmak istiyorum. Şimdi bakın, kamerayı yakınlaştırıyorum bu böceğin üzerine. Şöyle bir böcek bu. Bu böceği görürseniz bakın hala şu anda canlı hayatta. Bu böcek içerisinden küçük küçük kurtçuk yavrular çıkarıyor. Bu yavrular da ağaçların köklerine gidip ağaçların özünü tüketiyor. Şimdi bu böceği gördüğünüz zaman hemen buna müdahalede bulunmanız gerekiyor. Ağaç diplerini kontrol etmeniz gerekiyor. Zirai danışmana, zirai, ziraatçıya gidip danışmanız gerekiyor. Bu da sizin bilgileriniz dahilinde olsun. Bu böceği şu şekilde görmeniz için özellikle kayıt altına aldım sizlere tanıtmak adına. Bu böcek bu şekilde ilk önce e, dolaşıyor dolaşıyor. Ondan sonra doğum yapacağı zaman ağacın dibine gelip yavrularını, yani kurtçuklarını ağacın dibine bırakıyor. Oradan kurtçuklar ağacın içerisine geçip ağacın özünü, e, içerisindeki enerjisini emip ağacı e, işleyemez, ürün üretemez hale getiriyor dostlarım. Şimdi PLAGOLD bahçemizdeki diğer çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet dostlar, PLAGOLD şeftali bahçemizde çalışmalara devam ediyoruz. Şu anda ne yapıyoruz bahçemizde? Dip temizliği, ot temizliği. Bir türlü bitiremediğimiz, kalıcı çözüm üretemediğimiz e, şuradaki zararlı otlarla mücadelemize devam ediyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Çalışırken göstermedim. E, zaten bitik durumdaydım çalışırken, o yüzden yansıtmaya gerek duymadım. Sonucu gösteriyorum. Şöyle çalıştığımız zaman, mücadele ettiğimiz zaman güzel sonuçlar ortaya çıkıyor ama tabii ki İnsan çok yoruluyor. Buraları bıçkı yardımıyla, keski yardımıyla güzelce otlarımızı diplerinden kestik. Ee, onların e, içerisindeki topraktaki mineralleri emmesini, şeftalimizin ihtiyacı olan gübreleri almasını engellemek adına gerekli uygulamamızı gerçekleştirdik bahçemizde. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bahçemizde seyreltme işlemine geçeceğiz. Bahçemizin artık seyreltilmesi gerekiyor. Ee, bu seyretme gerçekten ağaçlar için ciddi manada önem arz ediyor. Nasıl ciddi manada önem arz ediyor?
Çünkü ağacın kaldıracak olduğu bir tonaj var. E, şu anda benim bu bahçemdeki ağaçlar üç yaşında. Sizlere ben daha önceki videolarımda ağaçta yeni bir sistemde budamaya geçtiğimi anlatmıştım. Yeni sistemde nasıl bir budama yaptığımı en detaylı şekilde ve en anlaşılır şekilde aktarmaya çalışmıştım sizlere dostlarım. Oradaki mantıktan, oradaki düşünceden yola çıkarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi bu çalışmalarda yaptığımız hatalar neler var, bunları konuşacağız dedik ve aynı zamanda sizlere dedim ki bu şekilde bir bahçesi olan varsa, bu yapmış olduğumuz uygulama yanlış ise etkileşimde bulunalım, yorumlarda buluşalım dedim. Herhangi bir yorum gelmedi şu ana kadar. O yüzden ben anlatmaya, yaptığımı sizlere göstermeye devam edeceğim. Ee, sizlerin daha mantıklı yapmış olduğumuz şeylerde hata olduğunu söyleyenler olursa kendimi düzelteceğim ona göre dostlarım. Şimdi biz e, ağacımız büyüdükçe tabii ki bazı hatalar tespit ettik. Bazı istenmeyen olaylar yaptığımızı, yanlışlıklar yaptığımızı tespit ettik. Hatalarımızdan ders alıp ilerlemeye gayret ediyoruz şu anda. Yapmış olduğumuz hatalar neler? Şu an biz e, meyve dökümü yaparken, seyretme yaparken neyi fark ettik? E, fark ettiğimiz olaylar, biz budamada demiştik ki sizlere dört ana lider dalımız var. Bu dört ana lider dal dışında herhangi bir dal olmayacak demiştik. Bu dört ana lider dalda üst dalların e, bir makasla vurulması gerekiyor. Üst tarafta bize bu budamayı gösteren abi e, hani vurabilirsiniz, e, illa vuracağınız diye bir kural yok gibi söylemişti ama e, vurulmasının daha mantıklı olacağı kanaatine vardım. Nasıl o kanaate vardım? Şimdi size bakın uzaktan bir ağacı göstereceğim. Şimdi uzaktan şu ağacı size şöyle gösteriyorum bakın telefonla. Ee, şimdi bu ağaçtan meyve dökerken benim şu ana dalı, şu yukarıdaki ana dalı ne yapmam gerekiyor? E, çekmem gerekiyor veyahut da buraya bir merdiven yardımıyla çıkmam gerekiyor. E, şimdi bunların ikisi de hem bir iş yükü hem istemediğimiz bir olay. Bakın şurada ağacı gösteriyorum. Bakın şu dallar nasıl yukarıya gitmiş. Şimdi bu dallar niye yukarıya gitti? Biz üstten bunlara vurmamışız. E, bu ana dalın, lider dalın üste giden kısmına bir makas atmadığımız için bunlar aşırı şekilde yukarıya gitmiş. Şimdi yarın burada meyve toplarken ciddi manada sıkıntı. Niye? Yukarıya uzanmanız gerekiyor. Ya merdiven getireceksiniz ve alta bir sizi yükseltecek bir e, malzeme kullanmanız gerekiyor. Bu da ayrıyeten bir sıkıntı. Dökerken yine ona keza bunlar hep bizi hem zaman manasında yoran, hem iş manasında yoran, hem işin yürümesini, ilerlemesini engelleyen noktalar. Biz bu noktalarda sıkıntılar yaşamışız. İnşallah bir dahaki budama döneminde bu lider dallarımızın hepsinin üstüne bir makas atacağız. Bunların boyunu istediğimiz seviyede tutmamız gerekiyor. Birinci yapmış olduğumuz hata bu şekilde tespit etmiş olduk hatamızı. Buna özen göstereceğiz. Sizler de şimdiden bilginiz olsun. Ben bu hatayı yaptım. Sizler yapmayın. Bakın şu ağacı gösteriyorum. Görüyor musunuz? Ne kadar çıkmış yukarıya. Biz bu şekilde yukarıya çıkan ağaç istemiyoruz. Bu birincisi. Bu ağacı böyle biraz da şey göstermiş. Yaşlanmış bir ağaç gibi imajı vermiş. Yani bahçeyi geziyorum. Mesela üstten ana dalların üstünden kesilen dallardaki ağaçlar gözüme daha genç, daha dinamik gözükürken bu şekilde yapılan ağaçlarda ana dalına e, makas atılmayan ağaçlar biraz daha böyle yaşlanmış, kocamış gibi gözüküyor. E, bu da zaten hoşuma gitmeyen bir görüntü oluşturdu. E, burada bu yapmış olduğum hatayı tespit ettim. Buna inşallah çözüm uygulayacağız.
Evet dostlar, şimdi sizlerle yapmış olduğumuz hataları da konuştuk. E, yapmış olduğumuz güzellikleri de konuşuyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak nasip eder, diğer videolarımızda meyvelerimizin yetiştiğini, meyvelerimizin hangi kalibrede olduğunu da sizlere aktarmaya çalışacağız. Bakalım e, nasıl olacak sonuç, e, çok iyi veya ben bu alanda uzman bir insan değilim. Uzmanlaşmaya çalışan, öğrenmeye çalışan, gelişime açık, gelişime açık bir çiftçiyim dostlarım sadece. Aramızdaki e, yapmaya çalıştığım tek olay bundan ibaret. Gelişime açık, sürekli arayış içerisindeyim. O yüzden bu videoları çekiyorum ki etkileşim halinde kalalım. E, bir bilen e, dostlarım varsa, daha iyisini bilen varsa onlarla bunları paylaşalım diye bu videoları çekiyorum. Şimdi sizlerle bir ağacımızın e, seyretmesini nasıl yapıyoruz, nelere dikkat edeceğiz ve bu ağaçta ne kadar meyve bulunması gerekiyor. Şimdi bu ağaç üç yaşında, benim e, kendi gözlemim veyahut da bilgilerime dayanarak söyleyelim. Ben bu ağaçtan bu sene nasip olursa, eğer ki şu an meyve olarak çok e, ciddi manada bir meyve tutumu yok ağaçlarda. yirmi kilonun üstünde bir meyve yeterli olacaktır. Bu ağaçlar hem bu yirmi kilonun üstünde meyveyi kaldırabilecektir diye e, düşünüyorum. O şekilde ayarlama yapmaya çalışıyorum. Onu da matematiğe vurduğum zaman e, bir tane ağaçta yaklaşık iki yüz adet meyve bulunduğu zaman bu tonaja ulaşacağımı düşünüyorum. Şimdi çok aşırı bir ağaçlarımda meyve tutumu yok. Önce onu sizlere belirtmek istiyorum. Ama yan yana olan e, meyveler var. Şimdi bunlar yan yana olduğu zaman mecbur bunları dökmemiz gerekiyor. Her ne kadar istediğimiz sayıda, istediğimiz e, meyve tutumu olmasa da bunların dökülmesi gerekiyor. Yan yana olan meyveden kimseye hayır gelmez. Ne ağaca hayır gelir ne çiftçiye hayır gelir. Şimdi burada meyveleri o derece güzelce dökmemiz gerekiyor ki ağaç hem güzel yetiştirsin, hem meyvenin kalibresi, hem tonajı, hem gösterişi, albenisi dediğimiz olaylar daha güzel olsun. Daha albenili meyveler elde edebilelim. Şimdi bu mantık çerçevesinde biz bu ağaçlarımızdaki meyve dökme işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi burada ağaçlarımızdaki meyve aralıkları ne kadar olacak, nasıl olacak? Burada çift olan meyveler var. Onları da detaylı bilgisini vereceğiz. Bir diğer konu, bizim bu sene yapmadığımız bir diğer olay var. O da ağaçlarda e, çiçek döneminde dökme işlemi. Şimdi dostlar, çiçek döneminde hangi çiçeğin meyveye döneceği veya meyvelerin yüzde yüz çiçeğe döneceğini bilemiyoruz ama e, bu şekilde eğer ki e, istersek ki yapmamız bence mantıklı, böyle dip dibe olan çiçekler oluyor. Onları çiçek döneminde de dökülebiliyormuş. Dökenler varmış. Birkaç kişiden duyduk. Birkaç etkileşim aldık. O etkileşim neticesinde çiçek döneminde ufak tefek dökme işleminin yapıldığı, ağaçların meyveye geçişte daha güzel geçtiği, daha hızlı geçtiği, olgunlaşmanın daha erken gerçekleştiği bilgilerini edindik. Nasip olursa, ölmez isek seneye inşallah çiçek döneminde birkaç uygulama yapmaya çalışacağız bahçemizde. Şimdi gelin hep birlikte meyvelerimizi dökmeye, ağaçlarımızdaki meyveleri Seyreltme işlemine başlayalım. Evet, şimdi şeftali ağacımızın yanındayız. Şeftali ağacımızı seyreltirken nasıl yapıyoruz? İki şeftalinin arası şu yumruğumuzun iki mesafesi kadar olacak. Bakın bundaki kıstas bu şekilde. Yani bir şeftalimiz bu kısımda olacak, diğer şeftalimiz bu kısımda olacak. Arasının en az bu kadar olması gerekiyor. Bir yumruk mesafesi kadar mesafe olması gerekiyor iki meyve arasında. Buna özen göstererek tabi bunu yüzde yüz sağlayamayız. Ama yüzde seksen sağlamak için uğraşmamız gerekiyor. yüzde seksen bunu sağlayacağız. Şimdi bakalım ağacımıza şöyle uzaktan bir bakacağız. Nerede böyle yan yana olmuş, nerede yan yana meyve var onlara bakacağız. Biz bu ağacı daha öncesinde bir dökme işlemi gerçekleştirdik. Bir defa dökme işlemiyle kesinlikle ağaçlar istediğimiz döküme ulaşmaz. Çünkü gözden kaçan çok fazla meyve oluyor. Bu da istediğimiz sonucu elde edemeyeceğimiz manasına geliyor. Tekrardan şimdi bu ağacımıza bir kontrol edeceğiz. Nerede hata var? Bakın şu dala size göster. Evet, şimdi şu dalı örnek aldığımız zaman seyretme gerçekleşmesine rağmen bakın şurası bir yumruk mesafesinde. Burada sıkıntı yok ama şurada bir yumrukta şu fazla. Bunu buradan almamız gerekiyor. Bunu buradan aldığımız zaman şimdi şurada bir tane riskli kalıyor ama meyvesi çok fazla olmadığı için bu risk alınabilir. Ama şurada da bir meyvemiz var. Bunu da buradan aldığımız zaman bakın şimdi ne oldu? Şu bir yumruk, iki yumruk, üç yumruk. Yani burası tam istediğimiz kitap gibi oldu diyebiliriz. Şimdi bir yukarıda yine meyvemiz var. Şimdi şöyle baktığımız zaman bu dalda üç tane meyveyi kaldıracak gibi durmuyor. Yani buradan bir meyveyi alabiliriz. Burada tercihimiz şey olabilir. Bir tık daha büyük meyveden yana olabilir. Yani şunu alıp bunu bırakabiliriz burada. Ama bunun boyları birbirine yakın. O yüzden bunu alırsak daha güzel gelişim olacaktır. Bakın yine bir yumruk mesafesini sağlamış olduk. Burada sizin tercihiniz, bakış açınız önemli. Şimdi şu dalımıza baktığımız zaman bakın yine burada bir yumruk burada var, bir yumruk burada var. Bu dalımız gayet şu başındaki meyveyi en güzel şekilde olgunlaştırabilecek şekilde seyretilmiş. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi bunları bu şekilde bakıp detaylayıp bunların seyretmesini gerçekleştireceğiz. Bakın şimdi şu dala odaklanalım. Şimdi bu dala odaklanalım. Şimdi bu dalda bakın şurada bir meyvemiz var. Ortada bir meyvemiz var. Burada bir meyvemiz var. Bu bizim istediğimiz bir sonuç değil. Yani bu meyve, bu dalda gereğinden fazla bir meyve var. Şimdi biz burada nasıl yapacağız? Öncelikle şuradaki bir tanesini aldık. Şurada bir yumruk mesafesini sağladık. Ama dalımızın gerisine baktığımızda yine hala e, da geri tarafta meyveler var. Şunu da almamız gerekiyor. Bunu da aldık buradan. Şimdi bir yumruk burada, bir yumruk burada, bir yumruk burada olmuş oldu. Diğer bir yumruğumuz burada. Bu şekilde seyretme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu dalımızda kaç tane meyve var? bir, iki, üç, dört, beş tane meyve var şimdi bu dalımızda. Evet, bu dalımızda şu anda beş tane meyve oldu. Zaten bu dal beş tane meyveyi güzelce büyütebilecek e, kapasite ve yetişkinliğe sahip durumda. İşte dökme işlemini de bu şekilde yapıyoruz dostlarım. Sizler de kesinlikle bu dökme işlemine özen gösterin. Bunu bilinçli ve stratejik bir şekilde kafa yorarak yapmamız gerekiyor. Yoksa istediğimiz kalitedeki ürünleri elde edemeyiz ve satarken ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. E, tabii ki çiftçi her zaman ürünlerini satarken sıkıntı yaşıyor zaten. Nasıl sıkıntı yaşıyor? İstediği fiyatta, istediği güzellikte, Kafasındaki maliyete göre e, istediği karı elde edip satamıyor. Çünkü yaş meyve sebzeden bahsediyoruz. Yaş meyve sebze başında belli bir süre sonra satılmazsa zaten dökülecek. Bir yerden sonra artık nasıl olursa olsun başından gitsin diyerekten satıyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak bizlere, tüm çiftçilerimize meyvelerimizi değerinde ve en güzel şekilde satabilmeyi nasip eder. Bu PLAGOLD bahçemizde bu haftaki, bu süreçteki yapmış olduğumuz işlemler de dostlarım bu şekilde. Evet, bizim yapmış olduğumuz işlemleri sizlere en güzel ve en detaylı şekilde aktarmaya çalıştım. PLAGOLD şeftali bahçesi yapma düşüncesi olanlar, planları olanlar bana ulaşabilirler. Bildiğim, yaşadığım bu konular hakkında sizleri en bilgilendirici ve en güzel şekilde sizlere aktarmaya çalışmaya devam edeceğim. Şu anki yapmış olduğumuz işlemler bunlar. Gübrelemesini yaptık, dip temizliğini yaptık, seyretmesini yaptık ve ilacını vurduk. Bundan sonra ne yapacağız? Yine ara ara kontrollerimizi sağlayacağız. İnşallah nasip ederse Cenab-ı Hak ondan sonra da meyvemizi güzelce toplamaya çalışacağız dostlarım. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.